Savaş sanatı mı bu, sanat savaşı mı? Seferim sonuca değil sebebe yönelik. Kılıcı büyüye çekeli yani kalemim. Derebeyi sana köle miyim? Ara beni, bu köylüler ele geçirecek elbet kaleni. Birileri sandığından daha donanımlı. Dolanıp göbek adını deli koyalım mı? Gangsterden aktiviste doğru kaydı aklım. Para Luna Parkı ve döner arada çarkı. Bana mı kaldı pirana deremi çaldı. Paranı çalmış evile genele vattı. Takıntılıydık ve buna gelemem artık. Bak yakında kaldı leş bilentimiz bir artın. Ateşim yolu saracak, beni de yakacak. Tabağı boşalan aşağı çatalı takacak. Tam olarak sıfıra vurup kapıyı açacak. Kaşarı başarı yıkacak, başıma kalacak. Senin hani başarını alırlar ya, sokakta bazen tanırlar ya. Amacını bildiğim adımlar var. Savaş sanatı mı bu, sanat savaşı mı? Senin hani başarını alırlar ya, sokakta bazen tanırlar ya. Amacını bildiğim adımlar var. Savaş sanatı mı bu, sanat savaşı mı?
Yes, the seat is small. It's a racing bike seat.
Fell off.